Merhaba çocuklar. Şimdi taş boyaması yapıyoruz. Bunun için taşımızı öncelikle güzelce yıkadım. Sonra kuruttum. Bakın, taşımın üzerine parmak boyalarımdan sürüyorum. Çocuklar, sarı parmak boyasını güzelce taşımın üzerine sürdüm. Şimdi kuruması için bekliyorum. Çocuklar, taşım kurudu. Şimdi üzerine bir çiçek yapıyorum. Evet, bakın üzerine bir çiçek resmi yaptım. Siz de evde ailenizle bu etkinliği istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Görüşürüz.